CHP'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin çiftçiye dağıttığı tohum gübre, ihtiyaç sahiplerine verdiği halk kart ve gönül dolabı kıyafet hizmetini AK Partili ve MHP'li belediye döneminde yapıldığını, Eyüp Kahveci ismini değiştirerek yeni hizmetmiş gibi Kütahya halkının aklıyla dalga geçilmeye çalışıldığını ifade eden AK Parti eski Kütahya İl Başkanı, ayrıca Kadim Vakfı Başkanlığı görevini devam eden Mustafa Önsay yaptığı açıklamada Ekrem İmamoğlu'na destek yürüyüşlerinde CHP'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin yaptığı konuşmalara cevap veren açıklamasında daha neler dedi neler. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. AK Parti eski Kütahya İl Başkanı ayrıca Kadim Vakfı Başkanı görevine devam eden Mustafa Önsay basına yaptığı açıklamada Ekrem İmamoğlu'na destek veren yürüyüşlerde konuşma yapan Eyüp Kahveci, Ekrem İmamoğlu kent lokantasında 40 TL hizmet verirken CHP'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci Kütahya kent lokantasında 90 TL'ye Kütahya halkına yemek yediriyor. Diğer CHP'li belediyeler halka ucuz yemek yedirirken CHP'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci 90 TL'ye yemek yediriyor dedi ve daha neler dedi neler. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. CHP zihniyeti böyle. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır diyen Mustafa Önsay, Kütahya'nın çözüm bekleyen birçok sorunu var. Kütahya halkı CHP'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'den hizmet bekliyor dedi. AK Parti eski Kütahya İl Başkanı ayrıca Kadim Vakfı Başkanı görevine devam eden Mustafa Önsay basına yaptığı açıklamasında ayrıca şunları söyledi.
Eyüp Kahveci'den beklediğimiz belediyecilik çalışmalarında Kütahya'nın ihtiyaçlarının karşılanması. Fakat maalesef gördüğümüz tek şey şu: daha önceki dönemlerde AK Parti belediyeciliğinde uygulanan bereket kartı, sonra isim değiştirildi, Alim Işık döneminde Hilal Kart'a çevrildi. Şimdi ona Halk Kartı ismini vererek bir şey yaptığını düşünüyor. Yine aynı şekilde çiftçiye zaten bir takım tohumlar, gübreler, yani gerek AK Parti belediyeciliğinde gerek sonrakinde MHP döneminde verilen şeyler. Yani bunlar zaten belediyenin yapıp durduğu şeyler. Yani bunlar sanki daha önce hiç yapılmıyormuş gibi anlatıp bunlardan belediye başkanlığı yaptığını çıkarıyor olması Kütahya halkı adına olumsuz. Ama burada bizim Kütahya olarak yani biraz daha aşağı çarşıda sokak sağlıklaştırması meselesini ki Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, yeni dönem il başkanımız da işin içinde. Yani bunlar burada Kütahya'da aşağı çarşının bir dönüşümüyle ilgili bir gayret içerisine girildi. Bu benim dönemimde başlamıştı. Yani bu tip noktalarda bu işlere destek vermesi lazım. Yani bunların destekçisi olması lazım. Kütahya'nın vizyonunu değiştirecek, Kütahya'nın hakikaten bundan sonraki yıllara hazırlanmasını sağlayacak, aynı şekilde trafik problemlerini çözmek üzere oluşturabilecek master planlarla ilgili pek çok çalışmanın yapılması gerekiyor. Yani bunlarla ilgili hazırlıklarla biz belediyenin çalıştığını aslında görmüş ve hissetmiş olacağız. Ama şu ana kadarki durum yani daha önce yapılan şeylerin ismini değiştirerek yeni bir şey gibi göstermekten ibaret kalıyor. Yani Zaman hızlı geçiyor. Yani bir yılı aşkın bir zaman oldu. Ne yapılabildi bir yıl içerisinde? Yani CHP belediyeciliği Kütahya'ya ne getirdi? Yani işte getirdiği şey yani en pahalı su, en pahalı otobüs, yani başka da bir şey yok. İşte bahsettikleri işte iki tane yemek meselesi var. Bunların da yani diğer yerlerde 40 lirayken burada 90 liraya falan satılıyor anladığım kadarıyla, ki öyle söylüyor vatandaştan, öyle duyuyoruz. Yani onu da bir şekilde ağzına yüzüne bulaştırmış oldu. Bunlar tabii Kütahya adına olumsuz işler. Yani Kütahya'nın beklenen hakikaten acil sorunları var. İnsanların beklentileri var. Yani bunların karşılanması lazım. Yani bu noktada gerek MHP grubu, gerek AK Parti grubu önceki dönemde de şimdi aslında Kütahya lehine yapılabilecek her işte kendisine destek olma hazırdır. Ama kendisinin bu noktada bir öncülük yapması lazım. Meseleleri doğrudan, yani doğru olan meselelere, hakikaten ihtiyaç olan meselelere doğru yöneliyor olması lazım. Henüz bunu göremedik. İnşallah kalan şu 4 yıllık süreçte memleketin asli sorunlarına inmesini, onlara çözüm bulmak üzere çalışmasını bekliyoruz.